Bodrum'da patlayan isale hattı sonrası ortalık göle döndü, yolda dev çukur oluştu. Ortakent'le Bitez Mahallesi arasındaki Ortaköy yolu Dilek Tepesi alt tarafında. Geçen on yedi Nisan'da ana isale hattı patlaması yaşanmıştı. Bugün öğleden sonra da aynı noktaya yakın bir yerde yine patlama oldu. yedi yüz C T P ana isale hattında yaşanan patlama sonrası tonlarca su rampadan aşağı aktı. Caddenin alt kısmı göle döndü. Patlama esnasında cadde üzerinde bir araç veya yaya olmaması olası kötü bir sonucu engelledi. İhbar edilmesi üzerine MUSKİ ekipleri suyu kesti. Patlamanın meydana geldiği bölgede yol trafiğe kapatılıp karşı şeritten trafik akışı sağlandı. Caddenin göle dönen alt kısmından araçlar güçlükle ilerledi. Patlamanın olduğu noktada ise dev bir çukurun oluştuğu görüldü. Cadde üzerindeki asfalt kaplamanın da bazı kısımlarda kalktığı gözlendi. MUSKİ ekipleri patlamanın olduğu noktada çalışma başlattı.